Nazlıcığım, ne yapıyorsun burada?
Ablamları bekliyorum.
E siz beraber gelmediniz mi?
Hayır, onlar gelmediler. Kıvılcım sadece kötülük olsun diye bizi arabaya bindirmedi. Ve biz de yürümek zorunda kaldık.
Anlıyorum. E tabii sen de hızlı yürüme yeteneğini kullanarak onlardan önce geldin.
Evet. Keşke herkes her türlü sihir gücüne sahip olsaydı. Ablamlar da burada olmuş olurdu.
Ama herkes sihir yapma gücüne sahip değil.
Yeryüzünde herkes sihir gücüne sahip olsaydı istediğimiz her şeyi yapardık. Ne güzel.
Bence bundan o kadar emin olma.
Hayır, eminim her şey çok daha güzel olurdu.
Ya, demek bu kadar eminsin.
Evet.
Nazlıcığım, dersinin başlamasına ne kadar var?
on beş dakika.
Hmm, o zaman vaktimiz var. Hadi ben de gel sana bir şeyler göstereceğim. Gözler.
Aa, bulutların üstünde miyiz Selena?
Evet tatlım, şu anda yeryüzünden tam altı bin metre yukarıdayız.
Sihir olmasaydı uçakla gelmek zorunda kalacaktık.
Evet haklısın. Ama benim sana göstermek istediğim, herkes sihir gücüne sahip olursa yeryüzünde neler olur.
Biz buradan aşağı nasıl göreceğiz? Aa, dev ekran.
Bu sihirli dev ekran sayesinde şu anda yeryüzünde ne oluyorsa her şeyi görebileceğiz. Ve şu andan itibaren yeryüzünde sihir hakim. Bakalım bazı insanlar sihir gücüne sahip olunca dünyada neler olacak?
Hadi barışalım Leyla. Tamam. Wow, çak. Vay be, gördün mü Selena? Dev gibi hamburger yaptılar kendilerine sihirle.
Evet tatlım. Ama bu şekilde hamburger yemeye devam ederlerse yakında yürüyemeyecek kadar şişman olacaklar. Bakalım başka yerde neler oluyor?
Aa, çok kötü. Bütün çocukların dişleri çürümüş.
Evet. Çünkü sürekli kendilerini sihirle şeker yapıp yiyorlar.
Bilinçli olmayan insanın elinde sihir olması gerçekten iyi olmuyormuş.
Galiba. Bakalım istersen ne dersin?
Bakalım. Aa, Aslı yenge.
Tatlım, o şu anda bizi görmüyor, merak etme.
Öf.
Öf!
Ay, bu neydi böyle?
Ay canım affedersin, çöpe gönderiyordum, sana mı çarptı? <laughs>
Ekrem amca, o da mı bizi görmüyor?
Hayır tatlım, şu an yeryüzünden çok yukarıda bulutların üstündeyiz.
Trafik nasıl acaba?
Ne bileyim ama kolayı var hayatım. Yap bir sihir öğren değil mi?
Doğru. Oo, ne kadar sıkışık. İşe sihirle mi gitsem acaba?
E tabii canım, sihirle git. Ay niye hala eski yöntemlerle işe gidiyorsun anlamıyorum seni. Sihirle gidip gelsene canım, yoruluyorsun boşu boşuna.
Alışkanlık işte. Bay bay.
Bay bay canım, bay bay. <laughs> Ah müstesna! Ay bir kahve istedim. Nerede canım kahvem?
Kahveniz hazır Aslı Hanım.
Koy şöyle, koy koy koy. Heh, tam düşündüğüm gibi. Nerede bunun köpüğü?
Ha bunun köpüğü getirirken yarısı yolda eridi.
Yani ben yapınca köpüklü oluyor da sen yapınca niye böyle köpüksüz oluyor anlamıyorum. Ha bak. Ha, bak köpüklü kahve nasıl yapılıyormuş öğren.
<laughs> Aslı Hanım ama siz bunu sihirle yaptınız. Ben ellerimle yapıyorum.
Ay kes sesini, rencide edeceğim seni. Madem ki ben senin yaptığın kahveden daha güzelini yapabiliyorum sihirle, o zaman sana ihtiyacım yok, öyle değil mi? Aa, hatta Ekrem'in de size ihtiyacı yok. Nasıl olsa işe sihirle gidip geliyor. Evet evet, e, sana ve oğlun Zülfikar'a ihtiyacımız kalmadı. E, sizi işten çıkarıyorum, defolun gidin.
<laughs> Aslı Hanımcığım, ben sadece kahve yapmıyorum ki. Ortalık toparlıyorum, yemek yapıyorum.
Ne var yani? Çok mu zor şeyler bunlar? Ha? Bak işte sana temizlik. Ha. İşte sana yemek. Ee, söyle bakalım, e, senin yaptığın benim sihirle yapamadığım başka bir şey kaldı mı ha?
Ama unuttuğunuz bir şey var Aslı Hanımcığım. Elle yapılan yemekle sihirle yapılan yemek bir olur mu?
Ay ay ha ha, güleyim bari. İşten çıkarılacağını öğrendi ya, ne uyduracağını şaşırdın tabii değil mi? Ha! İstemiyorum diyorum canım, istemiyorum. Seni de oğlunu da kovdum. Defolun gidin, defolun.
Anne, tamam artık ısrar etme ya. İstenmediğimiz yerde durmak bize yakışmaz herhalde.
Eh, duydunuz oğlumu Aslı Hanım. Biz gidiyoruz o zaman.
Hadi canım hadi, anca gidersiniz hadi. <laughs> Ay, oh, ay sihirli hayat ne rahat.
Müstesna teyzeyle Zülfikar abiye yazık. Aslı yengesiyle her şeyi yapabiliyor diye onları kovdu.
Evet, yaratacak.
Aa, kantin. Bizim okulun kantini.
Bakalım orada neler oluyor.
Evet. Küçümenler, size tost yaptım. Hem de en kaşarlısından, en sucuklusundan ha.
Aman ne yapalım Sanayi abi biz tostu. Burada mis gibi pasta yemek varken.
Ha, pasta tabii yani. Ee, ama ben size kampanya yaptım. Tost alana yanında gazoz bedava. Hem de en beleşinden gazoz.
İstediğin gazoz olsun Sanayi abi. Al sana gazoz.
Gazoz da geldi. O zaman ben de yanında bir tane gofret vereyim.
O kadar gofret kime yetsin? Bak da gözün çikolata görsün.
Allah. Çikolata da geldi. Yandım ben. Bittim. Hiçbir şey satamayayım. Tabii.
Yazık.
Evet, herkes sihir gücüne sahip olunca sanayiden kimse alışveriş yapmıyor.
Ama bu iş benim görevimdi müdür hanım.
Görüyorsun ki artık sana ihtiyacımız kalmadı Behlül'cüğüm. Senin yaptığın işi küçücük bir sihir fazlasıyla yapıyor zaten. Ayrıca görüyorum ki artık kantine ve de kantinciye de ihtiyacımız kalmadı.
Ne? Yani biz gidek mi hanım ağam?
Vallahi benim tarafımdan kovulmak istemiyorsanız kamu zararlıları kendiniz gidin. Hadi ufak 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 ufak.
Hoşça kal, yıllardır paspas yaptım okul. Hoşça kal.
Hoşça kal tost makinem. Senin sıcaklığını hep arayacağım. Bunları da alayım. Yolda yeriz.
Sanayi abiyle Behlül abi artık yoklar mı? Bir daha geri dönmeyecekler mi?
Maalesef işlerine son verildi.
Hepsi sihir yüzünden.
Aynen öyle.
Bence sihir o kadar da iyi bir şey değilmiş.
Bence de. E, o zaman biz artık sihirsiz dünyaya geri dönelim mi, ne dersin?
Dönelim.
İşte geldik.
Yaşasın.
Birazdan dersin başlayacak. İstersen geç kalma, hemen git hayatım.
Teşekkürler Selena, bana gösterdiklerin için.
Hadi koş bakalım.